Herkese merhabalar. Ben Şükrü Balcı, Remax İkon'da gayrimenkul danışmanıyım. Sizlerle şimdi 360 derece bir gezi yapacağız. Gezeceğimiz mülk Maltepe Altayçeşme Mahallesi'nde sahille E5 bağlantı noktalarında yer alan Newada projesinde. Buradaki projenin 2+1 en nizami, düzgün, kayıp alanı neredeyse yok denecek kadar az olan dairelerinden bir tanesi. Gezeceğimiz dairemiz deniz manzaralı. Şu anda bina holünden başladık geziye. Bakın burada toplam 3 tane asansör var katlarda ve yangın çıkışları var. Gezimiz 360 derece. Ben size daireyi, mülkü gezdirirken siz de lütfen elinizle ekrana dokunup sağa sola yukarı aşağı çevirerek detaylara bakabilirsiniz. Bakın holde sağ tarafta daireler var ve sol tarafta biz bu tarafa geçiyoruz. Dairemizin önündeyiz şu anda. Ve içeri giriyoruz. 3 metre yüksekliğe sahip çok ferah bir daire. Hemen girer girmez sol tarafta bakın ankastre seti ve dolaplamaları var. Buzdolabı da var bu dairede. Bakın şöyle buradaki düzene uyum sağlaması adına buzdolabının önünde kapaklar var. Hemen solda bakın girdiğinizde sağda kalacak şekilde ayakkabılık var. Salon bölümü burası. Evet, burası cephesi hemen hemen tamamen açık. Binadaki en şerefiyeli dairelerden bir tanesi. Evet, deniz buradan karşıya kadar manzaranız açık. Önünüzün kapanma ihtimali yok. Solumuzda diğer bu binadan daha az katlı olan projenin diğer bloğu var. Bizim cephemiz tamamen açık. Evet, ekrana lütfen elinizle dokunup sağa sola yukarı aşağı çevirerek detaylara bakabilirsiniz. Klimamız da var bakın yukarıda. Gezimize buradan devam ediyoruz. Evet, burada diğer odamız var. Burada da yine cephe tamamen açık. Burası ebeveyn banyolu. Burada genel banyomuz var ve WC'miz var. Bakın. Duşakabin hemen karşıda. Burası da yatak odası.
Evet. Şimdi bu kolon binada diğer dairelerin çok daha farklı lokasyonlarında yer alıyor. Yani kimi dairede salonun ortasından çıkıyor, kimi dairede başka bir odanın çok büyük bir bölümünü kapatıyor. Fakat burada tam pencere kenarına denk gelmiş. Dolayısıyla bu dairede kayıp alanınız neredeyse yok denecek kadar az. Bakın nizami, çok rahat yatak yerleşimi, komodinler, şifonyer rahatlıkla bu alana yerleşebilir. Ayrıca burada bakın giyinme odası var. Bu dairenin özelliği. Giyinme odasını da bakın şöyle aynalı bir düzenle kapatılmış ve solda bakın yine karşıda bir bölüm daha var. Orada da isterseniz oraya da farklı bir dolaplama gibi bir şey düşünülebilir. Bakın giyinme odasının içi de bu şekilde. Burada rahatlıkla yerleşim yapabilirsiniz. Burası da ebeveyn banyosu. Yani ebeveyn banyosundan bile deniz manzarası desek herhalde yanlış olmaz. Bakın karşı tarafta çamaşır makinesi ve kurutma için yer yapılmış. Yine WC'miz var, duşakabinimiz var. Burası da yandaki banyo boyutlarında neredeyse, hatta biraz daha büyük diyebiliriz. Oldukça güzel ve nizami. Evet, bu dairemiz satılık. NEWADA projesinde yer alıyor. Dairemizin detaylarıyla alakalı bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum.